Ay Şimal ne güzel sallanıyorsun aşkım sen atında ya. Aha bu kız düştü ya. Şimal yere düştü. Şimal. Şimal kızım ne oldu? Şimal. Aman Allah'ım alnı da kanıyor bu kızın. Şimal. Şimal anneciğim aç gözünü, ne oldu sana? Şimal. Aman Allah'ım hemen doktor çağırmam lazım. Hemen. Hemen arıyorum doktoru. Alo doktor hanım. <laughs> Doktor hanım Şimal attan düştü ve alnı yarıldı. Kanıyor, acil gelir misiniz?
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam bekliyoruz. Buyurun. Gelin doktor hanım gelin. Kızım yerde yatıyor.
Alnı kanıyor. Dur hemen pansuman yapmalıyım.
Evet attan düştü. Doktor hanım çok kötü olmuş değil mi?
Evet ya, çok kötü kanamış. Sildim şöyle birazcık. Şimdi şöyle ateşine bakalım. Ateşi çok yüksekmiş. Krem süreyim birazcık da acısını alsın.
Sürün doktor hanım sürün. Çok kötü kanadı yarıldı. Hasta olacak. İyileşir değil mi doktor hanım?
Evet, iyileştik. Ama birazcık sargılı kalması lazım.
He, saracağız değil mi?
Evet.
Tamam doktor hanım saralım.
Birazcık ilaç dikelim, iğne yapalım, acısını alsın. Yani ağrısı kalmasın.
Aa iğne de mi yapacağız?
Evet.
Abo. İğneden de çok korkardı ama.
Birazcık iğne yapmamız lazım.
Sanki kendine gelmeye başladı doktor hanım.
Hemen yapmamız lazım.
Evet. Doktor hanım tekrar mı iğne yapacaksınız?
Evet, bu sefer bu büyük ilaçtan döktüm.
Hmm. İyileşecek kesin değil mi?
Evet. Yavaş yavaş kendine geliyor sanırım.
Şimal anneciğim. Kendine geldin mi aşkım? İyileştin mi bebeğim?
İşte iyileşti.
Aa, aferin benim kızıma ya. Bak iyileşti kalktı.